Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Firuze Hakan aşkı sonunda başlıyor mu? Gönül'le Bora boşanacak mı? Öncelikle Firuze ve Hakan'ın oyunundan artık sıkıldık. Artık yeni bir aşk görmek istiyoruz. Bu sahneleri izlemek istiyoruz diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçiyoruz. Muzaffer Bey'in heyecanlı mutlu halini gören Firuze, Muzaffer Bey'e aile oyununu söyleyemedi. Yine oyunu oynamaya devam etti. Fakat bin pişman oldu. Aylin'in bulduğu anne baba Firuze'yi yerin dibine soktu. Aylin ne kadar kötü kalpli bir insan. Hakan'ı asla Firuze ile paylaşamıyor. Müjgan kardeşi için çok üzülüyor. İkbal'in Gönül'e yardım etmesi Müjgan'ı İkbal'e karşı yumuşatacak. Yaptıklarına utanacak. İkbal'le Müjgan'ın arası yumuşayacak. Fakat huylu huyundan asla vazgeçmez. Müjgan'ın bu iyi halleri çok sürmeyecek. Ömer'le Leyla'nın aşkı çok güzel ilerliyor. Fakat Mine onları bir rahat bırakmayacak. Mine baş başa kalmasınlar diye elinden gelen her şeyi yapacak. Diğer taraftan Asya Yusuf'a yaklaşmaya çalışacak her fırsatta. Ama işleri de ağırdan ağırdan alacak. Zamanla çocukluk arkadaşı Bora ile ittifak kuracak. Bora bu kadar destekle güçlü olacak. Fakat asla Gönül'ün kalbine sahip olamayacak. Gönül hep Yusuf'u sevecek. Yusuf'la görüşmek için bir sürü yollar deneyecek. Bakalım nelerde başarılı olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.